Kolay gelsin, afiyet olsun. Değerli dostlar, sizin çevre yolu biliyorsunuz, trans geçiş yolu yapıldı. Maalesef ülkemiz büyük bir ekonomik darboğazla mücadele ediyor. Bunun en büyük sıkıntısını yaşayanlardansınız. Dar gelirli vatandaşımıza en yakın olansınız. Sizden ricamız, istirhamımız şu: elinizden geldiği ölçekte bu yarayı hafifletmeye çalışın. Ee, bu süreci dayanışma içinde götürelim. Bugün burada bizi ağırladınız, bize e, sofranızı açtınız. Hem başkan yardımcılarımızla hem muhtarlarımızla sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyoruz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemem. Sayın Başkanımız ne zaman bir sıkıntı olsa bizimle buluşur. Bize derdini anlatır. Biz de elimizden ne gelirse onu yaparız. Bugüne kadar hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak. Ben sizlere afiyet olsun diyorum. Bu güzel davetiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı alışverişler. Nasılsınız? Başkanım kolay gelsin. Tezgahlarımız oldukça düzenli, düzgün, fiyatlar da düzgün olursa ne mutlu bize diyoruz. Evet, salçalık domates mi alıyoruz? Altıdan mı veriyorsun? Arkadaşlar kolay gelsin, hayırlı işler. Efendim hayırlı alışverişler. Kolay gelsin. Nasılsınız efendim? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Yenişehir Belediye Başkanı. Diyoruz. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin dostlar. Bamya kaç lira? Yüz. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler. Boncuk Ayşe. Gözüne dikkat. Seni kutluyorum. Nasılsınız? Fiyatlar biraz can yakıyor. Allah kolaylık versin. Fiyatlar nasıl? A- acı biber gibi yakıyor mu fiyatlar? Yok yok iyi. Yok, esnaf iyi de biber yakıyor. Yakıyor. Biber yakıyor. Bu esnafta sadece biber yakıyor. Fiyatlar can yakmıyor.
Ucuz düşürdük başkanım.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İyi.
Sağ ol. Allah sana da iyilik versin.
Fotoğrafı çek. Serdar. Hayatım. Bir, bir, bir sıcak patlıcan.